Merhabalar değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Değerli takipçilerim, bugün böyle gördüğünüz gibi hardal sarısı simli ipim var. Bununla sizlerle çok güzel model öreceğiz inşallah. Bluz, hırka, süveter, yani istediğinizi, yakıştırdığınızı örebilirsiniz değerli takipçilerim, çok kıymetli hanımlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ipim, tığımda her zamanki tığ ve şöyle biraz zincirimi çektim hazırlık olsun diye değerli takipçilerim. Evet, şöyle çektim zincirimi, Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlıyoruz hep birlikte. Evet, bu kadar zincirim yeterli ve şöyle bu zincirin üzerine küçük küçük kutucuklar yapacağız inşallah. Şöyle doladım, iki tane atladım. Bir, iki zincir, iki tane atladım zincir, battım. iki zincir çektim, iki tane de atladım. Zincir, iki zincir, iki tane atladım ve şöyle devam ediyoruz. iki zincir. Evet değerli takipçilerim, devam ediyoruz. Evet değerli takipçilerim, kutucuklarım hazır. Şimdi modelimizin ikinci aşamasına geçiyoruz kurulumumuzun. Şöyle bir trabzan, şöyle bir, iki, topladım, kapattım. İki zincir aynı yere bir, şöyle çektim, şöyle çektim, kapattım. İki zincir, şöyle bakın trabzanın tepesine şöyle battım. İki zincir, şuradaki boşluğa.
bir, iki topladım, kapattım. iki zincir, bir, iki topladım, kapattım. iki zincir, şuradaki trabzana bakın. Bir trabzan daha. Boşluğa bir, iki topladım. Aynı yere bir, iki topladım, kapattım. iki zincir, şuradaki trabzana çok güzel bir bluz olur, elbise olur, süveter olur model. iki topladım, kapattım. iki zincir, aynı yere bir, iki topladım, kapattım. iki zincir, şöyle iki zincir, şuradaki boşluğa iki zincir, iki zincir, trabzanın tepesine bir trabzan daha, iki zincir, şuraya bir, iki topladım, kapattım. iki zincir, bir, iki topladım, kapattım. iki zincir, şöyle kenar. Evet. İkinci, şimdi üçüncü aşamasına geçtik. Evet arkadaşlar. Şöyle iki zincir, şuraya sık iğne olarak batıyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı yere bir daha. bir, iki, üç, dört. Aynı yere bir daha. bir, iki, üç, dört.
üç tane böyle pıtırcık yaptım. Ve iki zincir çektim. Bakın şu tekli trabzanın bu tarafından battım. Sonra diğer karşı tarafından battım. Şöyle topladım. Bakın böyle. Tekrar iki zincir, şöyle gerilme olmasın, üç zincirle devam ediyoruz. Sık iğne olarak battım. bir, iki, üç, dört. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört. Aynı yere battım. Bakın şöyle. Evet. Şöyle devam ediyoruz. Hem güzel hem çok kolay bir model. Şöyle battım. Sonra diğer tarafa battım. Topladım, kapattım. iki zincir, üç zincir battım. bir, iki, üç, dört. Bakın şuraya, tepesine. bir, iki, üç, dört. Tepesine. bir, iki, üç, dört. Tepesine. iki, üç. Bakın. Doladım. Önce bu taraftan battım. Sonra bir daha doladım. Sonra diğer taraftan battım ve bir kere de topladım, kapattım. üç zincir çektim. Doladım. bir, iki, topladım, kapattım. bir, pardon. Deminki modele döndüm tekrar. Şöyle üç zincir tepesine battım. bir, iki, üç, dört zincir. Sık iğne olarak battım. Simli olduğu için takılıyor. bir, iki, üç, dört. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört. Bir daha battım. bir, iki, üç.
dört zincir, dört zincir, sık iğne, üç tane de pıtırcık yaptım bakın böyle. üç zincir, şöyle bu taraftan, sonra diğer taraftan, karşı taraftan topladım, kapattım. üç zincir, bir, iki, üç, dört, bir battım, üç, dört, iki battım, bir, iki, üç, dört, üç battım. Şöyle çevirdim. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bakın kenara ördüm. Şöyle üçlü pıtırcıklı çiçek yapmıştım. Üstüne üstüne almadan battım. Burayı üçlü bir tane atlayarak trabzan yaptım. Şimdi geldim anlatıyorum. Bir zincir, bir trabzan. Şimdi bakın. bir, iki, üç geldik. Burada üç tane pıtırcık var. Bir, ikinciye battık. bir, iki, üç doladım. Bakın burada deminki yaptığım trabzan. Buraya bir, bir zincir, aynı yere bir daha. iki, bir zincir, aynı yere bir daha. üç tane şöyle bakın trabzan. bir, iki, üç zincir. Geldik burada pıtırcıklara, bir tanesini ikinciye battık. Ortadakine. iki, üç doladım. Geldik burada tekli trabzana, bir zincir, bir daha iki, bir zincir, aynı yere battım. bir, iki, üç ve pıtırcığa battım. bir, iki, üç geldim. Üstüne battım. Şurada kenar Şöyle bakın. Çok güzel çıtı pıtı bir şey. Ben çok beğendim. Keyifle de örüyorum değerli takipçilerim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi bu sıramıza üç tane zincir çektim. Şuraya bir tane trabzan. İlk bir, iki zincir çektim. Şuradaki trabzana battım. iki zincir çektim. Bir trabzan. iki zincir çektim. Bu sırayı tekli trabzan olarak başa kadar gidiyoruz. Yani benim bu ilk sırayı yaptığım model. Modelin ikinci kurulumuna geçmiş oluyoruz. Geçmeye başlangıç yani. Evet değerli takipçilerim, kıymetli hanımlar. Çok güzel bluz olur bundan, süveter olur, şal olur. Yani iki zincir battım, iki zincir trabzan, iki zincir trabzan, iki zincir trabzan, başa kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sonra modelimizin kurulumuna geçiyoruz. Yani tekrar olacak ve umarım benim anlattıklarımdan anlamışsınızdır. Umarım sizlere bir faydam olmuştur. Çok kıymetli takipçilerim, destekçilerim, bu zamana kadar beni destekleyen takipçilerime sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Kenar trabzanı şöyle bakar mısınız bu güzelliğe? Işıl ışıl. Şimdi tekrar bakın kutucukları işledik. Sonra şuradaki ikili ikili trabzanları işledik. Sonra pıtırcık, sonra şu sıra, sonra tekrar modelin kurulumu. Ne yapıyoruz? Modelimizin kurulumunu iki zincir ve buraya bir, iki topladım, kapattım. iki zincir battım, topladım, kapattım. iki zincir ve şuraya bir trabzan, tekli trabzan, şöyle iki zincir ve şu boşluğa bir çektim, topladım, kapattım. iki zincir topladım, kapattım. Bu modeli de yabancı bir kanalda gördüm arkadaşlar. Aynı yere şöyle bakın, şu şuraya, sonra pıtırcık, sonra sırayla devam ediyor. Evet arkadaşlar, benim modelim gördüğünüz gibi böyle oldu. Harika bir model. Çok güzel. Şal olur, suveter olur, bluz olur. Uygun gördüğünüzü, istediğinizi örebilirsiniz. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle güzel modellerden haberdar olun. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Takipte kalın.